Haftanın ilk işlem gününden herkese merhaba. Özellikle geçen haftanın sonrasında gelişen haberler ve global olarak neler yaşandığına dair şöyle bir küresel piyasalara biraz bakmakta fayda var. Ardından teknik kısma geçeceğim. Çünkü bir haber akışlarında bizi etkileyen ya da hem enerji hem petrol hem ons tarafını ve doları etkileyen gelişmeler neler? Kısacası biraz onlara bakmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Özellikle Avrupa'da artan doğalgaz ve elektrik fiyatları değer bakımından dünyanın en büyük ikinci gıda ihracatçısı Hollanda'da seraların küçülmesine ya da kapanmasına neden olmakta. Hollanda'daki seralar 10.000 hektar civarında yer kaplıyor. Bu da neredeyse yaklaşık olarak Paris'in yüz ölçümüne denk geliyor. Hollanda seralarında üretilen ve ihraç edilen ürünlerin değeri 2020 yılında 9,2 milyar euro civarındaydı. Yani elektrik fiyatları ve doğalgaz özellikle artışta ve Avrupa'nın çoğu bölgesinde bu fiyatlarda, yani bu iki tane enstrümanda doğalgaz ve elektrik fiyatlarında artış çoğu ülkede görülmeye başlandı. Ve bunun tam tersi olarak, yani Brexit'ten İngiltere'nin çıkmasıyla da İngiltere'de silahlı kuvvetler personeli pazartesi gününden itibaren, yani bugünden itibaren benzin istasyonlarına akaryakıt taşımaya başlayacak. İngiliz hükümetinden yapılan açıklamaya göre de yüzü şoför olmak üzere yaklaşık 200 asker istasyonlar üzerindeki baskıyı hafifletmek için geçici destek sağlayacak. Ve İngiltere Başbakanı Boris Johnson ülkede nakliye sektörünün içinde bulunduğu durumu aylardır bildiğini itiraf ederek tedarik zinciri sorunlarının Noel'e kadar devam edebileceğini söyledi. Şimdi bu şöyle, Brexit'ten çıkmasından sonra İngiltere'nin özellikle gümrüklerde nasıl bir süreç izlemesi gerektiği, vergilendirmenin nasıl yapılması gerektiği ya da gümrük regülasyonunun, yani gümrük düzenlemelerinin nasıl olması gerektiğine dair ve bu bilgi sadece ithalat ya da ihracatta değil, e-ticareti de kapsayan bir süreç içerisinde henüz netlik kazanmış değil. Yani genel itibariyle İngiltere'ye ihracat yapıldığında İngiltere'de Brexit sonrasında yaklaşık olarak 6-8 ay kadar gümrüklerde bekleyen malzemeler oldu ve bundan dolayı da hem ithalatçıların hem de ihracatçıların canlarının çok yandığı açıkçası sürekli gündeme geliyordu. Ama tabii İngiltere tarafında bunlar normal olan karşılandığı için çok da fazla dile getirilmedi ama hem Brexit sonrasındaki bu işlemler hem de Avrupa'dan artık belirli akaryakıtı ya da belirli doğal zengin, yani doğal ürünleri alamadıklarından dolayı Avrupa ile İngiltere arasında bir sıkıntı var. Özellikle de benzin konusunda tedarikte sıkıntı yaşamakta ve özellikle dün haberlerde de büyük ihtimalle takip etmişsinizdir. Bazı Alışveriş merkezlerinin raflarının boşaldığını ve insanların artık kuru yani gıda üzerindeki bütün rolünün hissettirdiğini ve rafların açıkçası boşaldığını haberlerde izlemiştik. Büyük ihtimalle sizler de izlemişsinizdir. Yani İngiltere'de artık bir kaos dönemi başlamış durumda. Özellikle eğer akaryakıt konusunda bir çözüm gelmezse burada daha büyük sıkıntılar meydana gelecek. İngiltere tarafından sonra Amerika'ya da biraz bakacak olursak özellikle düşük iştah ABD tahvil faizlerine ve dolara ivme sağlarken gelişen ülke varlıklarını da baskılayan bir ortam oluşturdu. Doların yükselmesiyle gelişen ülke para birimleri için carry trade cazibesi de geriledi. Yani açıkçası şöyle, hatırlanacağı üzere dolar endeksinde 94'lü seviyelerin üzerine çıkmıştı. Şimdi şöyle hemen bir grafiğe bakalım. Ne zamandı bu işlem? 29 Eylül'de 94.432 ile en yüksek seviyesine ulaşmıştı dolar endeksi. Sonrasında da 30 Eylül'de de 94.503'ü gördü ve ardından geri çekilme başladı. Hatırlarsanız şurası bir yükseliş kanalıydı, yükseliş trendiydi ve bunu kırmıştı yukarıya doğru. Tekrar dolar endeksi bu yükseliş kanalının içerisine girdi. Yani buradaki en önemli zirve yukarıda 94.02 seviyeleri yukarıya kırar ve yukarıda tutunursa bunun üzerindeki işlemlerde yukarı yönlü atakların gelmesi ve yaklaşık olarak 94.70'li seviyeler, hatta 94.500'lü seviyeler gündeme gelir demiştim. Ama bu seviyeyi üzerinde kalamadı ve bugün özellikle en yüksek seviyesi 94.104, en düşük seviyesi de 93.678 seviyesinden geçiyor ve şu anda da kapanış, yani son işlemler 93.777 seviyesinde. Bu trend içerisinde kaldığı sürece yükseliş eğiliminin devam etmesi muhtemel olur ama tabii sadece bu şekilde bakmamak lazım. Ülkenin gelişimiyle ilgili gelecek olan ekonomik haberler dolar endeksinin yönünü biraz daha tayin eder konuma gelecek. Şimdi özellikle dolar endeksinde yukarı yönlü ataklarda 94.500 seviyeler önemli direnç bölgesi. Eğer burayı kıramazsa geri çekilmelerde ilk destek noktası aşağıda, şöyle yapalım, biraz daha küçültürsek daha net görürüz. Aşağıda yaklaşık olarak şu seviyeler, yani şöyle 93.75'li seviyelere kadar geri gelme ihtimali var. Zaten şu anda 93.778 seviyesi üzerinde. Eğer bu seviyede aşağıya doğru kıracak olursa bir sonraki destek noktası 93.480'li seviyeler olacak dolar endeksi tarafında. Şimdi dolar endeksinden sonra da tahvillere bakacak olursak 1.4880 seviyesinde tahvillere de şöyle hemen bir bakalım 10 yıllık vadelilerde.
10 yıllık vadeliler de yine aynı şekilde dolar endeksinin geri gelmesiyle bir miktar yukarı çıktıktan sonra geri gelmesiyle en yüksek seviyesi 1.56.20 seviyesinden geriye doğru çekilmeye başladı. 1.50 seviyesine kadar geri geldi. Şimdi burada da önemli bir bölge şurası. Yani yaklaşık değerler 1.60'lı seviyeler ama 1.60'lı seviyelere gelebilmesi için özellikle 1.50 üzerinde tutunması gerekiyor. Bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü ivmenin gerçekleşmesi muhtemel. Şöyle hemen bir trend koyalım şuraya. Şöyle bir de seçebilirsem eğer. Hemen 1.50 seviyelerin üzerinde tutunması lazım. Bu seviyenin üzerine tutunursa bir sonraki seviye yaklaşık olarak 1.63-1.64 seviyelerinden geçer. Ama bunun için de özellikle bu seviye önemli. Bunun korunması gerekiyor. Tabii bunun için de hem dolar tarafındaki gelişme hem de ekonomik haberler bu yukarı yönlü ivmeyi destekleyecektir. Şimdi dolar endeksinin karşısında bizim Türk lirasına bakacak olursak özellikle Türk lirası yani dolar TL kısmındaki işlemlerde dolardaki değer kazanımının gelişmekte olan ülke para birimlerinde reel faiz getirisinin cazibesini kaybetmesiyle kurda pozitif hareketlilik dirençli görünümünü koruyor. Yani teknik olarak bakıldığında açıkçası şuradaki yükselen kanal içerisinde seyretmesi ve bu seviyenin içerisinde kalındığı sürece yukarı yönlü atakların gelmesi muhtemel. Hatırlanacağı üzere buradaki en önemli seviyenin 8.80 olduğunu ve bunun üzerinde kalındığı sürece yukarıda 8.90 ve 8.90'ın da üzerinde yaklaşık olarak 9'lu seviyelerin karşımıza çıkacağını belirtmiştim. Ama bunun için de tabii özellikle dolar endeksinin de yönü bizim için önemli. Yani hem ülke içerisindeki ekonomik veriler hem de Amerika tarafından gelen verilerin dolar TL'de Türk lirasının değer kazanımını destekleyecek nitelikte olması gerekiyor. Ama genel itibariyle baktığımızda şurada bir yükselen trend var. Bu yükselen kanalın üzerinde tutunduğu sürece yaklaşık olarak 8.90'lı seviyelerde kaldığı sürece yukarı yönlü ataklarda 9 lira 9 lirayı görmesi muhtemel olarak görünüyor. Ama geri çekilmelerde en önemli seviye destek noktası 8.79-8.80. Bu seviyede aşağıya kıracak olursa 8.70'li seviyeler karşımıza çıkacak.
Bu nedenle de özellikle dikkat edilmesi gereken nokta ekonomik yani haberlerle ilgili kısım. Bir diğeri de 8.80'li seviyelerin, 8.90'lı seviyelerin geçilip geçilmeyeceği. Burası önemli direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Dolardan sonra özellikle ons tarafına bakmakta fayda var. Çünkü onsta da bugün sert bir yükseliş vardı. Özellikle son 2-3 gündür bir yükseliş trendi içerisinde ve bu yükselişin sebebi de Amerika'da ekonomik aktörlerin tapering yani varlık alımlarının öne çekilmesiyle ve bu haberler artı 10 yıllık tahvil faizlerinde de sağlanan artış ons tarafında satıcılı hareketleri getirmişti burada. Fakat bunun dışında bir de tepki alımları özellikle bu seviyelerden, yani en düşük seviyesi özellikle 1722 iki kere test etti ve bunun aşağısında kalmadı. İkinci gün özellikle yukarı yönlü bir ivme oldu. 1764'e kadar yükseldi. Ve Cuma günü ile pazartesi günü içerisinde Cuma günü özellikle 1764 seviyesi kapanışı 1760. Bugün de en düşük seviyesi 1747'ye kadar geriledi. Ancak sonrasında 1770 seviyesine kadar çıktı. Ve şu anda da yaklaşık 1764 40'lı seviyelerde işlemde. Yukarıda 1770 seviyesi önemli bir direnç bölgesi. Bu 1770'i yukarı doğru kırılacak olursa yukarıda özellikle 1800'lü seviyeler yani 1791-1800 seviyeleri önemli direnç bölgesi haline gelecektir. Ama geri çekilmelerde özellikle birincisi 1751 seviyesi, burası kırılırsa ardından 1722 seviyesi karşımıza çıkacak. Artık burayı da aşağıya doğru kırarsa biraz daha satış derinleşmeye başlar. Özellikle ta ki şu 1722'den sonra geleceği nokta yaklaşık olarak şu seviyeler, yani 1700'lü seviyeler, 1707 ya da 1714 gibi seviyeler zaten ons altında görülme ihtimali muhtemel seviyeler olacaktır geri çekilmelerde. Ama yükselişlerde 1770'i birkaç defa denedi, hatta üzerine birkaç defa deneme yaptıktan sonra da tutamadı, geri geldi. Ama 1770'i kırarsa yukarıda özellikle yani 1800, 1790 seviyeleri, 1800 seviyeler karşımıza çıkacak. Burada önemli olan konulardan bir tanesi yine tapering ile ilgili, yani varlık alımları ile ilgili kısım ve ekonomi yani enflasyonla ilgili kısım, faiz artışı ile ilgili haberler gelirse bunlar tabii ons tarafında aşağı yönlü, yani hem varlık alımını azaltılması hem de faizin artışı onsun geri çekilmesine sebebiyet verecektir. Bunun tersi açıklamalar olması halinde yukarı yönlü ataklar devam eder ama şu anda açıkçası yani son 2-3 gündür bir ivme var. Onun öncesinde hep bir düşüş vardı. Son 1-2 günlük ivmeye bakıldığı takdirde yine bir miktar yükseliş potansiyeli içerisinde ama çok da hani derinleşecek bir alış pozisyonu olduğunu düşünmüyorum. Daha çok sınırlı bir hareket içerisinde devam edecektir diye düşünüyorum. Şimdi ons tarafını kontrol ettikten sonra bugün özellikle petrolle ilgili olan bazı haberler vardı. Petrolle ilgili olan haberlerde de özellikle geçen haftanın başında kısmi düzeltme yapmıştı. Ham petrol tarafına bakalım öncelikle. Şöyle kısmi bir düzeltmeden kasıt şuydu. Bir miktar, yani 28 Eylül'de bir miktar geri gelmişti. O da en düşük seviye 74.272 seviyesini görmüştü. Ve haftanın son işlem gününde de bu kaybını silip yukarı yönlü bir ivmesini sağlamıştı. Ve kapanışını da en yüksek seviyelerden gerçekleştirmişti özellikle. Şimdi şöyle bir bakacak olursak, yani genel anlamda küresel enerjiyle ilgili hem küresel piyasalardaki enerji krizi ve arz talep dengesizliğinin etkisiyle yaklaşık olarak bir 6 haftaya yakın süreç içerisinde yükseliş yaşayan ham petrol tarafında hala yukarı yönlü bir ivme hani dirençli olarak duruyor açıkçası. Biraz daha güçlü bir durumda ve özellikle hani yaklaşan kış aylarının da talebin artması, yani petrole olan talebin artmasıyla beklentileri de petrol tarafında fiyatların yukarı yönlü olmasını şu anda destekliyor ve OPEC'le ilgili olarak da bugün bir toplantı vardı. O toplantıya da özellikle bir bakacak olursak toplantı şöyle: OPEC Plus ülkeleri petrol üretim kesintilerini hafifletmesiyle ilgili bir toplantı vardı. Petrol ihraç eden ülkeler örgütü, yani OPEC ve OPEC dışı, yani OPEC Plus dediğimiz ülkelerden oluşan OPEC Plus grubu Ağustos-Aralık dönemi için daha önce belirlenen günlük petrol üretim kesintilerinin kademeli olarak her ay 400 bin varil hafifletmesi planına devam etme kararı aldı. Zaten bu kararı aldığı andan itibaren bugün bu karar sonrasında 78.404 ile en yüksek seviyesine, gün içerisindeki seviyesine ulaştı. Ve Suudi Arabistan'ın da liderliğindeki 13 üyeli OPEC ile Rusya önderliğindeki OPEC dışı, yani OPEC Plus üreticisi 10 ülkenin enerji ve petrol bakanlarının piyasa koşullarını değerlendirmek ve üretim kesintisi miktarını görüşmek üzere bir araya geldiği 21. Bakanlar toplantısı da başlamış oldu. Ve özellikle toplantı esnasında Brent türü ham petrolün varil fiyatı dünkü kapanışına göre %3.4 artışla 81.98 dolara kadar yükseldi. Hemen şuradan petrol Brent'e bakalım. Şöyle.
Görüleceği gibi 70, 81, 79, 81, 80 diyelim, özellikle bu seviyeye kadar yükseldi. Ve Batı Teksas türü yani WTI ham petrolün fiyatı da %3.26 yükselişle bugün en yüksek seviyesine geldi. Şu anda %2.61 pardon %2.45 seviyesine görülüyor. Şimdi özellikle bu her ay için 400 bin varil arttırma kararı alınmış olması özellikle üretimin artması, ama bu üretimin artması normalde arzın çok olması fiyatları düşürür. Ancak kış ayına, biraz önce söylediğim gibi kış ayına gelinmesi, taleplerin artmasının beklentisi ve özellikle bu talebi karşılayabilecek petrolün de belli bir miktarda çıkarılabiliyor olması ve talebi karşılıyor olması, yani arz talep dengesini bir miktar daha koruyabilme seviyesine gelmesi de özellikle petrol tarafında yukarı yönlü bir ivmeyi beraberinde getiriyor. Ve özellikle ham petrol tarafında da yükselişin devam etmesi muhtemel olarak görünüyor. Şöyle ham petrole bakacak olursak tekrar yükselişin devam etmesi muhtemel görünüyor ve özellikle şu seviye, yani bizim şu anda takip ettiğimiz, şöyle bir hemen tekrar bakalım. En yüksek seviye 78 seviyesine kadar geldi. Şöyle biraz daha grafiği daraltacak olursak bu 78 seviyesi yukarıda şu seviyelerde, yani bizim için petrol tarafında işlem yapanlar için özellikle 78 seviyesinin üzerinde kalındığı sürece pozitif görünüm devam edecektir. Bunu günlük değil de şöyle bir haftalık olarak yaparsak biraz daha net bir görünüm elde edeceğiz. Çünkü günlükte grafiği sıkıştırınca çok da bir anlamlı olmuyor. Şimdi haftalıkta baktığımız zaman haftalık grafikte en önemli seviye 77.85 ama yukarıda özellikle 78 seviyesi bugün için gelinen en yüksek seviyeydi. Şöyle bir açalım biraz grafiği. Bugün için 78.404 seviyesiydi. Şimdi 78.404 seviyesiyle beraber özellikle şöyle yapalım. Bu seviyenin üzerinde kalındığı sürece yukarı yönlü ataklarda da kademeli olarak önce 80-15'li seviyeler ve onun sonrasında da 85-82 seviyesi önemli direnç olarak karşımıza çıkacak. Ama bunun için tabii şöyle bir ufak bir çalışma yapalım. Hemen bir paralel çizelim. Şurası özellikle en yüksek seviyenin bulunduğu bölge. Bu bölgenin üzerinde kalındığı sürece yukarı yönlü atakların devam etmesi muhtemel. Bunun için yine hani piyasalardaki haber, enerjiyle ilgili haberler, tüketimle ilgili haberler yine bu ham petrolü yukarıya taşıyabilecek durumda görünüyor şu an itibariyle. Ve şöyle geniş açıdan da baktığımız zaman şöyle yapalım hatta biraz daha. Şu anda en yüksek seviyesi Şöyle 77.05'ti ve burayı kırdı. Yukarı yönlü ataklarda da özellikle şu seviye direnç bölgesi 78.01 seviyesi önemli bir direnç bölgesi ve şu anda o seviyeyi test etti. Ama 77.678 seviyesi üzerinde işlemleri devam ediyor. Tabi sabah saatlerinde yani Asya piyasasının açılmasıyla ham petrol ya da petrol tarafında yön ne tarafa doğru kayacak bir bakmakta fayda var ki büyük ihtimalle yukarı yönlü atağın gelmesi muhtemel gibi görünüyor ham petrol tarafında. Şimdi bir de Brent petrole bakalım. Oradaki durum da buna benzer bir süreç içerisinde ama yine de rakamsal olarak da bir kontrol etmekte fayda var. Şöyle yine küçültecek olursak özellikle bunu da günlükten haftalık kısmını alalım. Haftalık kısmında da bakacak olursak en yüksek seviye yani direnç bölgesi dediğimiz kısım 79-77 idi. Burayı da kırdı. Yukarıda 81.799 seviyesini gördü. En yüksek seviye gün içerisindeki ve şu anda da kapanış 81.086 seviyesinden geçiyor. Şimdi burada da şöyle geniş açıdan baktığımızda özellikle üzerinde durması gereken seviye 79.63 seviyesi. Bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü ataklarda özellikle Fibonacci %161 seviyesi birinci seviye. Yani şurası yaklaşık değer 85.48'i 85.50 seviyesi ve onun da üzerinde 86.75'li seviyeler önemli direnç bölgesi haline gelecek. Bu yüzden de özellikle işlemler içerisindeki durum yani yukarı yönlü ivmenin devam etmesi yine dediğim gibi ham petrolde olduğu gibi Brent'te de aynı şekilde gelecek olan haberlerle doğru orantılı ve yukarı yönlü ivmenin şu anda gelmesi biraz daha muhtemel. Çünkü yukarı yönlü ivmeden kastım hem arzla ilgili olan kısım hem OPEC ülkelerinin kendi aralarında anlaşmaya varılması hem de enerjiye olan talep, sadece enerji elektrik olarak doğalgaz olarak değil petrolde bir enerji ve buna benzer haberlerin yani talebin artması fiyatları yukarıya doğru tabii ki taşımasına taşıyacak bir etken olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bir diğer konu da bizim sürekli takip ettiğimiz gram altın konusuydu. Şöyle bir gram altın tarafına bakacak olursak gram altında ne durumdayız diye. Birincisi gram altını şöyle bir kontrol edelim. Bugün dolar tarafında 0.05'lik bir yükselişe karşılık ons tarafında 0.26'lık bir yükseliş oldu. Şimdi gün içerisindeki bu yükselişle beraber şöyle bir kontrol edelim. Bir konsolide alan var diyordum ben, hatırlarsanız 490 ve 491 seviyeleri yaklaşık olarak burayı kırarsa yukarı yönlü ataklarda da 496 seviyesinin görülmesi muhtemel diye söylüyorduk. Bu seviyenin üzerinde kalındığı sürece yukarı yönlü ataklarda da 504-505 seviyeleri, özellikle 501 ve sonrasında 504-505 seviyeleri karşımıza çıkacaktı. Ve aynı şekilde de oldu. Yani birincisi 491 yukarı doğru kırdı. İkincisi 495 seviyesinin üzerinde şu anda fiyatlamalar sürüyor. 496 seviyeleri civarında.
Ve yukarıda da 505 seviyesi önemli direnç bölgesi. Ve şu anda 502 seviyesinden geçiyor. 505'i test etti fakat kalıcılığı olmadı. Şu anda 503, şu an itibariyle 503 üzerinde. Bu seviyenin üzerinde kalması halinde 505, 505'ten sonra da yukarıda özellikle 511 seviyesi karşımıza çıkacak. Şimdi dolar TL kısmına bakmıştık, hatırlarsınız. Dolar TL kısmında ufak bir geri çekilme var. Ancak ons tarafında son 3 gündür, yani bugün artı geçtiğimiz hafta Perşembe ve Cuma günlerindeki yükseliş ons tarafı, pardon, gram altın tarafında da yukarı yönlü atakların gelmesine yardımcı oldu. Şimdi eğer dolar tarafında yine aynı şekilde 8.89, 8.90 seviyeleri ve bu seviyelerde kalır, yukarı yönlü ataklar devam ederse 9 gibi seviyeler karşımıza çıkarsa gram altının da yine yukarı yönlü atakları, yani 505'in de üzerine atma gibi ihtimali karşımıza çıkar. Ama ons altın 1760 üzerinde olduğu sürece, yani 1765, 1766 seviyelerinde ya da 1770 seviyelerinde olduğu sürece bu senaryo gram altın tarafında gerçekleşme ihtimali olur. Ama ons altında 1750 aşağısına inecek olursa, yani 1750'nin altında 1745, 47 ve 1722 seviyeleri olması halinde gram altında da geriye doğru bir çekilme yaşanacaktır. Genel itibariyle gram altındaki durum da bu şekilde. Şimdi piyasalardaki durum ons tarafında, dolar tarafında, dolar endeksi tarafında, petrol ve Brent konularında genel itibariyle bu şekilde. Bu hafta gelecek olan haberleri takip etmekte fayda var. Çünkü bu haftaki haberlerde hem bu emtialar üzerinde hem de pariteler üzerinde önemli etkisini gösterecektir. Genel itibariyle bugünlük bu kadar. Umarım bol kazançlı bir gününüz olmuştur. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.